Aa, gidiyor işte tren. Çok iyi, çok ilginç. Ne taşıyorsun acaba? Umarım lezzetli bir şeydir. Dur. Aa, bakıyorum burada ne var? Marshmallow. Sanırım benim bir fikrim var. Biraz marshmallow ve biraz daha alalım. Şimdi her şeyi iyice karıştırıyoruz. Tam buyken. Hmm, bakalım. İşte bu. Aa, Justin tamam yıldızlara bakıyor. Ben de bunları alacağım. Teşekkürler. Tamam bakalım. Şimdi bu hamuru buraya döküyoruz. Ve sonra kalıplara dağıtıyoruz. Hepsini doldurduktan sonra buzdolabına gönderiyoruz. Hazır. Marshmallow donatlarımız donmuş. Onları çıkarmak kaldı. Vay canına. Çok güzeller. Böyle çilek şurubuyla kaplayacağım. Aman tanrım ve tabii ki pasta süsü. Hepsini ekliyoruz. Aman tanrım çok güzel görünüyor. İşte hazır. Justin'e göstermemiz gerekiyor. Ve işte Justin. Hey, sana bir şey getirdim. İster misin? Vay canına, donat mı? Hmm, ama neyden yapılmış? Vay be, marshmallow. Çok lezzetli. Hadi benimle balık tutmaya ne dersin? Hmm, buzdolabında lezzetli bir şeyler var mı? Ah, dondurma. Evet, her zaman güzeldir. Hemen açalım. Hey, açılmak istemiyor musun? Ama ben seni yine de açacağım. Hadi ama. Hmm, aklıma bir fikir geldi. Eğer böyle açılmak istemiyorsan ben seni kesebilirim. Hazır. İşte süslüyoruz. Böyle kapladık. Harika, tabii Justin'e götürelim. Vay canına, o başarıyorum ha. Hey Justin, iyi misin? Dur sana yardım edeyim. Aa, böyle komik bir şapka buldum. Aa, bu ne, donat mı? Bu sefer neyden? Dondurmadan mı? Vay canına, bu harika bir şey. Of, evet son ayıcık. Tamam, ben doydum. Aa, bu ne böyle? Uçan sepet mi? Hiçbir zaman görmedim böyle bir şey. Ve donat makinesi çok ilginç. En sevdiğim jelibon ayılarını kullanacağım. Vay canına, kalıba hepsini döktüm. Ve bekleyene kadar şarkı dinleyebiliriz. Ha, çok eğlenceli.
Aa, sakin ol. Aa, bu ne böyle anneciğim, yanıyoruz. Umarım yanmamış. Vay canına, yanmamışlar. Hatta tam tersi. Çok iştah açıcı görünüyor. Bir tabağa koyacağım ve pasta süsüyle kaplayacağım. Justin. Yüzbaşı Justin burada. Düşman yok ama yakınlarda bir yerlerde hissediyorum. İşte dikkat et. Oh, Britney. Hayır, düşüyorum. Ah, düştüm ama donatlar sağlam. Önemli olan bu. Justin, tadına bak. Evet bakalım. Donatlar inanılmaz görünüyor. Umarım tadı da aynıdır. Hmm, jelibonlu donat. Bu dahice Britney. Tadı ayıcık gibi ama sadece donat şeklinde. Tabii ki beş yıldız. Yaşasın. Aa, ne kadar güzel bir ev bahçem var benim. Vay be, ananas mı? Ben ananas yetiştirdim. Onunla acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Zaten bir fikrim var. Tamam, keskin ellerime dikkat edin. Her şeyi paramparça edeceğim. Ananası bile. Bu benim için çok kolay. Ananasları böyle halka şeklinde tabağa koyuyoruz. Mükemmel. Ama sonra ne yapacağım tabii ya. Böyle bir şey kullanacağım. Sıvı çikolata. İşte onu eritmemiz gerekiyor. Sıcacık suyun içine koyuyorum ve bekliyorum. Isınması gerekiyor. İşte hazır. En hızlı yol budur. Şimdi çikolatalı tırtılım ananaslı donat için hazır. Çikolata sırrını böyle uyguluyorum. Ne kadar sıvı olduğuna baksanıza. Bu çok iyi hayat hilesi. Bence bu kadar yeterli olacak. Baksanıza. Tamamdır. Ah, bu bir şaheser. Bunun lezzetli olduğuna eminim. Justin, çok mu meşgulsün? Senin için lezzetli bir şey getirdim. Hey, tebrikler belki... Ha? Oo, bu benim için mi? Hayır, dur, onu yemelisin. Oo, tamam anladım. Hmm, çok lezzetli. Aman tanrım, dayanamıyorum. Aha, ne oluyor burada? Makarna mı? Hmm, bir fikrim var. Uzun zamandır pişirilmiş makarnayı bir tahtaya koyacağız. Ve iki parçaya keseceğiz. Birbirine yapışmış makarnadan iki küçük daire çıkıyor. Şimdi alıyoruz ve kesiyoruz böyle. Bu kürdan kapağım bu arada. Tamam, donat oldu işte. Ah, bu ne böyle? Aa, aman tanrım, bu Doritos. Acı nachos, harika.
Ama biz hiçbir şeyden korkmuyoruz. Şimdi nachos'u kırıntıya çevireceğiz. İşte oklava bana yardım etti. Şimdi kırıntıyı tabağa döküyoruz. Daha önce kesilmiş donatları alıyoruz ve böyle içine daldırıyoruz. Yumurtanın, unun ve tabii ki nachos'un. Şimdi en önemli adım. Donatı tereyağına atıyoruz. Dikkatli olun, çok sıcak yağ. Hazır. Ah, ne kadar havalı ve büyük donatım oldu. Justin buna bayılacak. Hadi koşalım. Vay be dostum, her şeyi doğru yaptın. Al hediyeni, hak ediyorsun. Justin, sana yeni bir donat getirdim. İster misin? Vay canına Britney, son zamanlarda beni donatlarla şımartıyorsun. Aa, peynirli mi? Aa, tadına bakmak istiyorum. Vay canına, ne kadar havalı. İster misin? Meyve otobüsü yola çıkıyor. Aa, kaza oldu. <laughs> Ama bu bir sorun değil. Bu elmaya ihtiyacım var. Tamam, çantanı alalım. Aha, Popit. Çok ilginç. Aha, tamam ama bu değil. Bu ne böyle, cüzdan mı? Hmm, hayır. Ay, nerede peki? Buldum, yaşasın. Bu mutfak aletini elmayı temizlemek için kullanabilirim. Aa, şırıngalar da geliyor. İşte bu Nutella'yı alacağım. Donatlarım için mükemmel olacak. Siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Çikolatalı şurup yoksa Nutella mı? Renkli pasta süsü hazır. Hadi bunu Justin'e götürelim. Bayılacak. Aa, duruyorum, dayanıyorum. Justin, sana donat getirdim. Ha. Aa, Britney, dengemi kaybettim. Beni uyarabilir miydin? Ah, ne getirdin? Aa, yeni donatlar mı? Hadi tadına bakalım. Hmm, Nutella'yla. Ne kadar lezzetli, harika. Britney, dostum yastığı mahvetti. Bir şeyler düşünecek misin? Aa, tabii ki. Yeni harika bir fikrim var. Garajdan bir tekerlek çıkardık. Ve üzerinde sınırlar çizeceğiz. Üstüne pembeye boyayalım. Şimdi parlak bir boya alıyoruz. Ortasına yumuşak bir yastık koyuyoruz. Hazır. Bana gel dostum. Yeni yastığını sevdin mi? Britney, sen harikasın. Teşekkürler. <gasps> Vay canına, büyü kitabı. Vay canına. Bu sihirden daha havalı.
Bak Suzy. Çok ilginç ve eğlenceli değil mi?
Nice.
Tamam, ikna ettin. Hadi kontrol edelim. Teşekkürler. Buraya kola dolduracağım. Umarım işe yarar. Ben de umarım. Olağan dışı her şeye bayılırım. Vay be! Bu nasıl mümkün olabilir? Bravo Suzy, başardık.
Awesome!
Doktorda zaman inanılmaz derecede uzun geçiyor. Hayat hilesini izleyebilmesi çok iyi. Harika. Sizinle ne yapacağımı biliyorum. Ve o nerede? Suzy bak ne buldum. Baksana bomba gibi bir şey.
Hmm.
Hiç emin değilim ama neyse kontrol edelim. Endişelenme. Bende her şey var. Harika. Oo bekle. Bu deney için. Onu bir bardağa dökeceğim. Bu o mu?
Oh yeah.
Aferin sana. Eğlenceli. Daha neler neler göreceksin. Hadi acele et. Tamam. Harika. Ama önce bunu parçalamalıyız. <laughs> Bu çok eğlenceli. Ee, birisi bayağı dalmış sanki. Dur ben bitireyim. Kola şeffaf olmalı. İşte izliyoruz. Sana söylemiştim, çalışmıyor. O kadar hızlı değil. Zamanlayıcıyı dört güne ayarlıyorum ve bu arada çok ilginç şeyler yapabiliriz.
What?
Ah ne? Ah olamaz, gerçekten işe yaradı mı? Vay be, itiraf ediyorum işe yarıyor. Oo, harika.
Okay.
Ama bu benim.
What?
Ne?
Nice.
Nasıl ya? Aa, çok tatlı ama buna ihtiyacımız olacak. Şimdi kafayı yiyeceksin. Açık bir şişeye su dökerseniz dökülmüyor. Kürdan taksanız bile. Şüpheli hayat hilesi. Hadi çalışıp çalışmadığını öğrenelim. Nereden başlayalım?
Go! All right, all right, all right.
Bakalım. Tabii ki koladan. Hmm, ne kadar lezzetli. Tüm şişeyi içebilir misin? Kolay.
Aa, hayır, üzerime değil. Ne koku ama.
What's the matter with you?
Ups. Önce şişeyi bununla kapatalım. Hadi. Hazır. Şimdi su dökebiliriz. Bu çok heyecan verici.
Yes.
Hmm. Buna ne dersin? Harika. Oh, bayılırım. İşte kürdan da geldi. Su dökülmüyor. Olamaz. Yaşasın, başardık. Harika. Hadi çak. Vay be, böyle bir şeyi hiç beklemiyordum. İnanılmaz. Vay canına. İşte böyle, sadece düşme lütfen. Suzy. Aa! Hayır, olamaz. Kulem. Oh, üzgünüm, istemeden oldu. Bu hayat hilesi kesinlikle hoşuna gidecek. Baksana, paralar sihirli gibi böyle dönüyor. Pek inandırıcı değil. Ama bende mıknatıs var. Harika. Kontrol edelim mi?
Yes!
Tamam, bu hayat hilesi için beş şişe kola ihtiyacımız var.
Oh.
Ve benim çikolatama. Acele etme. Paralara ne dersin?
Okay.
Tabii ya, neredeler? Ah evet. Oh, hayır, bunlar tam gereken.
Oh. Oh my.
Ay, teşekkürler. Neyse tamam. Vay canına, gerçekten duruyorlar. Ay. Sadece nefes alma. Of ya, olmadı. Ya tutkalla.
Oh.
Hayır. Görünüşe göre bu hayat hilesi çalışmıyor. Kola ile artıcıyı karıştırırsanız karanlıkta parladığını biliyor muydunuz? Aa, işte hayat hilesi. Aa, oo, bu ne? Tam gereken.
Oh.
Artıcı. La la la. Ay, ne yapıyorsun? Yakaladım. İyi misin? Bak ne buldum. Hiç inanmıyorum ama kontrol edelim. Kola nerede peki? <laughs> İşte burada. Bayılacağım ona. Dur. Ona ihtiyacımız olacak. Önce sallayalım. <laughs> Bu çok eğlenceli. Oh, teşekkürler.
Keşke işe yarasa. Tamamdır. Şimdi öğreneceğiz. Harika. Bravo. Oo, ışık. Vay canına, bunu nasıl yaptın? Parlıyor. Harika. Koladan bir yumuşak şey yapmak için kolaya sodyum aljinat ekleyin, çırpın ve soğuk suya indirin. İşte bu. Birisi oyuna dalmış. Koladan slime yapmak ister misin Suzy?
Hey.
Baksana.
What?
E yine mi sahte şeyler? Bu doğru olamaz. Şimdi sana kanıtlayacağım. İşte aljinat.
Stop!
Neredeyse unutuyordum. Bizim özel ekipmanlarımız var. Şimdi harika görünüyoruz. Evet, harika fikir. Tamam, kola var. Sodyum aljinat var.
Oh, yes?
Suzy. Suzy hadi. Aa, tabii ya. Aa, kontrol etmek zorunda değildim. Harika iş çıkardın arkadaşım. Şimdi aljinatı dökmek kaldı. Ne olacağını çabucak öğrenmek istiyorum. Tamamdır, karıştırıyoruz. Hadi bakalım. Harika bir şey. Vay be, ne kadar güzel. Bu bir mucize resmen. Orbeez yaptık ve ayrıca yenilebilir. Harika, baksana sen de inanmamıştın. Tabii ki slime'ı unuttuk. İyi ki bir kaşık var, bize yardımcı olacak. Haklıydın. İşe yaradı. Vay canına, ne kadar havalı. Ve çok lezzetli, müthiş. Bunlarla ne yapacağız? Bir fikrim var. Şişelerden kurtulalım. Pekala, tamam. Kapaklara ihtiyacımız var. Aa, anladım fikrini. Hayır. Kes şunu. Ben daha iyi bir şey düşündüm. Kapakları böyle dizelim. Ve ütüyü alacağız.
Ah, şimdi getireceğim bir dakika.
Okay.
Büyük anne tam da yapıyordu ütü. İşte bu, bunu alsam iyi olur.
Yes!
Çabucak alalım.
Oh,
Ay sıcakmış. Süper, tam gereken. Aa, ayna gibi bu arada. Ha! Ay tamam, al şunu.
Teşekkürler. Şimdi bu kapaklar havalı bir stand haline gelecek. Harika. Hediyem olsun sana.
Oh.
Al bakalım.
Harika, teşekkürler Justin.